Yapıyoruz. Yaklaşık bir hafta on gündür yaptığımız çalışma neticesinde şu ana kadar takımımızın omurgasını oluşturacak on kişilik ekibe beş kişisini transfer etmiş bulunmaktayız. Futbolla çok meraklı olanlar zaten transfer ettiğimiz arkadaşları hemen Facebook'tan e, girip görüyorlar. Sayın basın mensupları da takip ediyor. Güven Güneri isminde bir santrafor ki bizim çilek tabir ettiğimiz bir santrafor transfer ettik dün itibariyle. Kendisi yirmi dokuz yaşında. Yine bugün e, bu çilek arkadaşımızı rekabete zorlayacak. Bugün de Ali Tufan Akbey isminde yirmi altı yaşında bir santrafor transfer ettik. Yine e, sağ bek olarak Afyon Jet'i bu sene üçüncü lige çıkarmış Saraylı olan bir çocuğumuz Erkan Kavak isminde, onu da transfer ettik yirmi yedi yaşında. Yine Gebze Spor'da sol açık oynayan geçen dönem Ercan Kuruçay isminde bir arkadaşımızı transfer ettik. Yine orta sahada daha önce Edirne Spor'da ve diğer birçok kulüpte oynamış iyi bir orta saha futbolcusu Celalettin Topçu isimli bir futbolcu transfer ettik. Bunlar dış transfer. Şu anda e, omurga anlamında daha üç veya dört tane transfer görüşmesi yaptığımız arkadaşlar var. Bu arkadaşları da bayrama kadar transfer ederek omurgayı kurmuş olacağız. İç transferde de geçen yıl Çorlu bin dokuz yüz kırk yedi Futbol Kulübü'nde oynayan kaleci Serdar Nişancı, Gökhan Küçük, Mehmet Topçu, Tamer Erbaş'la da prensip anlaşmasına vardık, anlaştık. Onların da ilk şeylerini ödeyerek bayrama gönderdik. Bir de Fatih kardeşimiz var. Geçen sene onun bir kontajı. Dolayısıyla yaptığımız transferler, nokta transferler kulübümüze hayırlı olsun.